Ne demek, ne demek sevgiler.
Tolga Bey, röportaja ekleyecek birkaç soru soralım o zaman. Nasılsınız?
Peki.
Uzun zamandır herhalde Türkiye'de yoktunuz. Amerika'ya taşındığınızı biliyoruz.
Amerika'dayız. İki taraflı gidip gelerek.
Aha.
Hem buradayız hem oradayız yani. New York'tayız. yirmi beş yirmi altı yıl oldu New York'ta. Bayağı oldu aslında.
Bir zamanların efsane programını yaptınız.
Yeni değil.
Tekrar geri dönmeyi düşünüyor musunuz? Yeni nesil sizi tanımıyor ama eski nesil olarak
Ee, o on altı yıl oldu. Evet, yeni nesil tanımıyor sahiden, haklısın. Senin yaş kaç?
yirmi altı.
yirmi altı, tamam, evet. Yani sen son, hani son gruptan değil mi?
Kurtarın. Evet, son zamanlarda.
Bir iki nesil oldu öyle, evet. Evet.
Tekrardan öyle bir program yapmayı düşünüyor musunuz?
Yo, düşünmüyoruz. Onun durma nedeni zaten şey, onun hak sahibi olan Danimarka şirketi kapandı.
Hı hı.
Yani artık hiçbir ülkede yayınlanmıyor. Biz de ajansta işlerimizle koşturuyoruz.
Peki İstanbul'a geri dönüş olacak mı temelli?
Evet. Şimdi bu dönem buradayız birkaç ay. Daha çok New York'tayız. Evimiz orada.
Hı hı.
Ee, bu ara burada olacağız biraz, evet. Evet.
Çok teşekkür ederiz o zaman.
Ne demek, zevkle görüşürüz hocam. Biz şimdi taraftan gidiyoruz. Şöyle yapalım.